Herkese merhaba arkadaşlar. E-ticarete başlamanız için on sebep. İyi seyirler. E-ticaret neden önemlidir? Türkiye'de her yıl yüzde altmış dört ticaret hacmi artmaktadır. Türkiye'de ticaret satışlarının artmasının bir diğer sebebi ise koronavirüs salgınının artmasından dolayı olmuştur. Pandemi sürecinde e-ticaret sitesi kurmak için alınan eğitimler yüzde sekiz yüz yirmi altı oranında artış göstermiştir. Türkiye'de her yıl yüzde altmış dört oranında e-ticaret satışı artmaktadır. Bu da doksan dört milyar T L'dir. Bu durumun en büyük faydası ise zamandan tasarruf etmenizdir. E-ticaret siteniz sayesinde sadece Türkiye'ye değil tüm dünyaya satış imkanı sunmuş olursunuz. Hedef kitlenizi genişletin, lokalden global e-ticarete. Sahip olduğunuz web sitesi sayesinde farklı kişilerle tanışabilecek, küçük ya da büyük ölçekli iş yerleriyle ortaklaşa çalışabileceksiniz ve birbirinizi kolaylıkla bulabileceksiniz. E-ticaret sitesi sayesinde krizleri fırsata dönüştürebilirsiniz. Diğer bir konu ise müşterileriniz için konforlu alışveriş deneyimi. E-ticaret her ne kadar satıcı için zamandan tasarruf sağlasa bile müşteriler için de zamandan tasarruf sağlamaktadır. Bazen müşteriler için tek tek mağazaları gezmek çok büyük görünebilir. Bunun yerine e-ticarette ilgilendikleri markanın web sitelerine girip oradan beğendikleri ürün kategorisine göre ürünleri inceleyip alabilirler. Diğer bir konumuz ise müşterilerinizi ve hedef kitlenizi yakından tanıma imkanı. Dijital pazarlama araçlarından olan Google Analytics ya da Google Tag Manager gibi araçlar sayesinde müşterilerinizi analiz yapabilir ve raporlar hazırlayabilirsiniz. Böylece hedef kitlenize ulaşıp ulaşmadığınızı kontrol edebilir, müşteri profilinizi yönetebilirsiniz. Diğer bir konumuz ise faaliyetleri azalt. E-ticaret sitesine sahip olmak ya da e-ticaret sitesi kurmak fiziksel bir mağazaya sahip olmaktan daha az maliyetlidir. Dijitalin gücünden faydalanarak müşterilerinizle sürekli iletişim halinde olun. Bunlar çeşitli fırsat ürünleri, promosyonlar ya da müşteri teklifleriyle müşteriler daha kalıcı hale gelebilir. Diğer bir konumuz ise hızlı ve kolay kurulan e-ticaret paketleri. Hızlı ve kolay kurulum sağlayan e-ticaret paketlerini tercih edebilirsiniz. E-ticaret paketlerini tercih edeceğiniz zaman sundukları entegrasyon hizmetlerine dikkat etmeniz gerekir. Ürün ekleme limitlerine dikkat etmeniz gerekir. Bazı firmalar ürün limitleri olarak kırk bin ila elli bin limit koymaktadır. Yazılım tamamen size mi ait olacak, bunu sormanız gerekir. Ve en önemlisi ise teknik destek olayı. Seçeceğiniz e-ticaret paketinin önemi kadar satacağınız ürünler de önemlidir.